Diyebiliriz. Yok, bir kere bizim öyle bir gücümüz yok.
Sağlıklı ve doğru bilginin rehberliğinde şeffaf, açık, dürüst, kurmacadan uzak bir yayın anlayışıyla kısa sürede önemli bir izleyici kitlesine ulaşan TRT Diyanet TV, sosyal medya alanında da yenilikçi adımlar atıyor.
9. Yıl dönümünde Diyanet Haber'i takip ettiniz. Yarın 19'da tekrar birlikte.
TRT Diyanet'in herkesin rahatlıkla kullanabileceği şekilde tasarlanan internet sitesi de yeni yüzüyle ilgi çekiyor.
7'den 70'e herkesin kullanabileceği, çok rahatça her türlü bilgiye ulaşabileceği bir tasarımı önemsedik. Bu sayfamızda hemen açılır açılmaz manşet bölümümüz, manşetin altında direkt yayın akışımız, hemen altında programlar ve öne çıkan programlar olmak üzere tasarımımız devam ediyor.
TRT Diyanet'in yenilenen sitesinde programların arşivine ulaşılıp yeniden seyretme imkanı sunuluyor. www.diyanet.tv adresinde hizmet veren siteye mobil cihazlar dahil olmak üzere interaktif olarak bütün ortamlardan kolayca ulaşılabiliyor.
Yeni web sayfamızın asıl özelliklerden bir tanesi bütün platformlarda Android, iPhone gibi uygulamaların tamamında olmakla beraber her türlü çözünürlüklerde hiç bozulmadan çalışabilmesi.
Sitenin yeni özelliklerinden biri de anlık yayını durdurarak kalınan yerden izlemeye devam edilebilmesi.
Aniden bir işimiz çıktı diyelim, yayını durduruyoruz, işimizi yapıyoruz, geri geliyoruz. Kaldığımız yerden yayını izleyebilir veya son güncel akışı takip edebilirken diğer taraftan da Diyanet TV'mizi 3 saat geriye dönük burada izleyebiliyoruz.
İnternet sitesi üzerinden programlar ve yayınlar hakkında izleyici temsilciliği bölümüyle de iletişime geçilebiliyor.
Buradan da bütün kullanıcılarımız programlarla ilgili eleştiri ve olumlu olumsuz bütün eleştirilerini buradan bize iletebiliyorlar ve anlık ekibimiz buradan her türlü bilgiyi, sorulara cevap veriyor.